Formeras Türkçe C R M ile şirketinizi organize edin, satışlarınızı artırın. Logo Go üç, Logo Tiger, Netsis, Zirve, Sysmount ve Paraşüt entegrasyonlarıyla, veri girmeden, satışlarınızı ölçüp, değerlendirin. Tek tıkla satış raporlarınıza ulaşın. E-fatura, eirsaliye özellikleri sayesinde, kolayca e-fatura gönderin. Size gelen e-faturaları, elle veri girmeden, kolayca cariye aktarın. Cep telefonunuzdan, müşteri bakiyesini görüp, P D F dosyasıyla cari ekstre gönderin. Cari müşterilerinizi, potansiyel müşterilerinizi, tedarikçilerinizi kolayca ekleyin. Gruplara, segmentlere ayırın, ödeme vadeleri tanımlayın. Satış temsilcilerinizin, müşterilerinizle yaptığı görüşmelerini kaydedin. Saniyeler içerisinde, kendi şirket logonuzla teklif oluşturun, C R M üzerinden şirket e-posta adresinizle müşterinize gönderin. Alış-satış siparişlerinizi, irsaliyelerinizi, alış-satış faturalarınızı düzenleyip gönderin. Müşteri şikayetlerinizi kayıt altına alarak kalite süreçlerinizi iyileştirin. Çalışanlarınıza yetkiler tanımlayarak sadece izin verdiğiniz sayfalara erişmelerini sağlayın. Servis hizmetlerinizi, profesyonel servis raporuyla sonuca ulaştırın. Entegrasyonlarımızla gelen güçlü raporlarımızı inceleyin. Satışlarınızı ölçüp değerlendirin. Sadece satışa odaklanın.